Herkese merhaba. Bu hafta sonu yani iki ve üç Aralık'ta Türkiye'nin havası nasıl olacak? Gelin hep beraber bakalım. Cumartesi günü yani bir Aralık'ta Marmara, Ege ve İç Anadolu'da yer yer, Orta ve Batı Karadeniz'in kıyı kesimleri, Akdeniz ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar on beş derecenin üzerinde seyredebilir. İç Anadolu'nun genelinde on beş derecenin altında seyreden sıcaklıklarla karşılaşmak mümkün cumartesi günü. Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun genelinde sıcaklıkların beş derecenin altında seyredeceğini söylemek mümkün. Cumartesi günü bulutluluk durumuna bakalım. iki Aralık Cumartesi günü sabah saatlerinden itibaren yer yer Doğu Karadeniz ve İç Anadolu'nun doğusunda, yer yer Doğu Anadolu'da, Ege'nin kıyı kesimleri ve Marmara'nın batısında yoğun bulutlarla karşılaşmak mümkün. İlerleyen saatlerde bulutların İç Anadolu'da, Akdeniz'de ve Ege'de etkili olmaya devam edeceği tahmin ediliyor. Pazar gününe bakalım. iki Aralık Pazar günü İç Anadolu, Akdeniz'in iç kesimleri, Orta ve Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde sıcaklıklar on beş derece ve altında seyredebilir. Marmara, Ege'nin yer yer kıyı ve iç kesimlerinde, Akdeniz ve Karadeniz'in kıyı kesimlerinde ve Güneydoğu Anadolu'da yer yer sıcaklıklar on beş derecenin üzerinde de seyredebilir. Pazar günü Ege'nin kıyı kesimleri ve Karadeniz'in kıyı kesimlerinde yirmi derecenin üzerinde seyreden sıcaklıklarla da karşılaşmak mümkün. Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun genelinde ise sıcaklıklar on derecenin altında seyredecek. Pazar günü Ankara'nın on üç, İstanbul'un on yedi, İzmir'in yirmi derece olacağı tahmin ediliyor. Pazar günü bulutluluk durumuna bakalım. Pazar günü sabah saatlerinden itibaren Marmara, Ege, Akdeniz ve İç Anadolu'nun özellikle doğusunda, ilerleyen saatlerde Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de yoğun bulutların etkisini göreceğiz. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.